Harika geliyor. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk efendim.
Evet, şimdi dinleyicilerimiz fark etmişlerdir. Her bir panelistimiz daveti kabul ettiler. Ama özellikle ilk başta Recep Bey'le beraber de değerlendirirken lojistik ve tedarik zincirine aynı hani lojistik evreni isminde olduğu gibi böyle bir 360 derece uzmanlık ve deneyim getirecek bir konuşmacı grubu oluşturalım diye yola çıktık. Ahu Hanım da davetimizi kabul etti. Ahu Hanım bu uzmanlığın, bu 360 derecenin hava kargo ve hava lojistiği tarafında, o açıdan da benim yakın meslektaşım sayıyorum kendisini. Ahu Hanım da benim bildiğim kadarıyla uzun yıllar özellikle de hava kargonun forwarder ayağında, lojistik forwarding hizmetleri ayağında ciddi bir deneyime sahip farklı farklı kurumlarda en sonunda 5 yıldır Lara Freight'te yönetim kurulu başkanı olarak görev yapıyor. Şimdi sürdürülebilirlik ve çevre dediğimizde taşımacılık konularına girdiğimizde ister istemez havacılık ve hava kargo ayrı bir noktaya düşüyor. Ama Cavit Üstad'ın da çok güzel söylediği gibi işte herkes %20 diyor ama bu %20 altında ciddi ölçüde bireysel araçlar, yolcu taşımacılığı karayollarında söz konusu. Yük taşımacılığı bunun çok daha küçük bir kısmı diye vurguladığı gibi ben de Ahu Hanım bana katılacaktır. Havacılık sektöründe hasbelkader bir dönem çalışmış bir yönetici olarak aslında hava kargoyla hava yollarının genel karbon ayak izlerinde farklı olduğunu biliyoruz. Ama bu çerçevede yine de hem hava kargo özelinde hem de havacılık genelinde sürdürülebilirlik açısından çok yoğun çalışmalar, çok yoğun inisiyatifler söz konusu. Bunlarla ilgili Ahu Hanım siz bizi ve dinleyicilerimizi aydınlatır mısınız?
Çok teşekkür ederim Turhan Bey. Öncelikle ben bir itirafla başlamak istiyorum. 30 senedir hava kargo yapıyorum. Bunun 2 senesi bir hava yolunda, 2 senesi charter broker olarak geçti. Kalan süreyi de freight forwarder olarak geçirdim. Değişik şirketlerde dediğiniz gibi. Son 5 senede işte kendi şirketim. Bunun ilk 3 senesinde şirketimin tabii ki sürdürülebilirliği esastı. Yeni kurulmuş bir şirketti. Ve Çok da çevreye açık değildim herhalde. Daha çok müşteri, tedarikçi, bunların peşindeydim. Fakat 2 sene önce Vilat, sonra CILT ile tanışmamla sürdürülebilirlik hakkında gerçekten bilgim oldu. O zaman ne olduğunu anladım. O zamana kadar kalite departmanlarının işte çevreye zararımızı, emisyonumuzu vesairemizi düşürelim, az kağıt kullanalım. Bu kadarlık bir şeydi ve benim gördüğüm kadarıyla halen hayatta böyle insanlar sürdürülebilirlikten bunu anlıyorlar. İşte, kağıt kutusu kondu mu, kağıtsız ortama geçtik mi, aman pillerimizi bilmem nereye attık mı, bu kadar. Sadece çevre faktörü. Ama Vilat'ta, CILT'te ben şunu gördüm ki bunun bir de insan ayağı var. Bunun bir de refah ayağı var. Ve bu derneğimiz içinde yaptığımız çalışmalarda genç kadınlarımıza, genç yetişenlere, öğrencilere değmek de aslında bu sürdürülebilirliğin çok önemli ayaklarından bir tanesi. Bu üç ayağın birbirinden ayrı düşünülmesi mümkün değil. Çevre çok önemli. Biz hava kargo, havacılık olarak çevre konusunda biraz hakikaten mimliyiz. Çünkü yalnızca uçak yakıtlarının işte karbon salınımı değil, aynı zamanda yapılan havalimanlarının yeri, toprağa zararı, onların işletilmesindeki çevre zararı, bunların hepsi büyük giderler oluşturuyor. Elimde istatistikler var bununla ilgili. Konuşmanın sonunda paylaşmak istiyorum. Ama aynı zamanda hava kargonun sağladığı bir refah da var dünyaya. Bir deniz ülkesinin ya da ada ülkesinin çevre, denize kıyısı olmayan bir ülkenin taşımacılığında ya da üçüncü dünya ülkelerinin ucuza ürettikleri malzemeyi yüksek fiyatla satabilmeleri için hava kargoya mutlaka ihtiyaç var. Bu buradaki yoksulluğun kaldırılmasına da, oranın refahının arttırılmasına da gidiyor. Bu da sürdürülebilirlik katkısı olarak hava kargo babında değerlendirilebilir diye düşünüyorum. IATA'da zaten, IATA bizim havacılıkla ilgili her türlü kararımıza, kuralımıza, uygulamamıza yön veren ana International Air Transportation Association. Aynı zamanda ICAO, International Civil Aviation Organization'da bütün bunları değerlendirirken sürdürülebilirlikle ilgili son 5 senedir çok yoğun olarak çalışılıyor bununla ilgili yaptığım araştırmada gördüm. Öncelikle refah kısmını özet kanalize oluyorlar, konsantre oluyorlar. Çünkü evet çevreyle ilgili, gezegenle ilgili dediğimiz kısımda buradaki zararı azaltmaya uğraşırken maliyetlerin artması öbür tarafa da negatif impact etkide bulunuyor. Yani eğer o servis sağlanamazsa, o hava kargo akışı sağlanamazsa yüksek fiyatlardan dolayı Çünkü işte yakıtın değiştirilmesi, uçakların değiştirilmesi ki bu dönemde hava yolları siz tabii ki daha iyi biliyorsunuz Turhan Bey. Alternatif yakıt arayışları içindeler ve taahhütler var bu konuyla ilgili. İşte SAF dedikleri, Sustainable Air Fuel dedikleri ya da sadece hidrojen salınımlı yakıtlar üzerinde. Hatta Airbus'un bununla ilgili bir taahhüdü var. 2030 yılına kadar işte Avrupa'da, İsviçre'de ve Finlandiya'da galiba, çok emin değilim ikinci ülkeden, sıfır salınımlı servis verilmesi gibi. Tabii bunların hepsi çok yüksek maliyetlere çıkacak şeyler. Bugün değiştirelim, bundan sonra yapmayalım dediğimizde ortadan kaldırılabilecek şeyler değil. Bu balansın, bu dengenin sağlanması gerekiyor. Dolayısıyla refahı korumak gerekiyor, hava kargoyu korumak gerekiyor. Çünkü hava kargonun diğer bir fonksiyonu da burada yine sürdürülebilirlik altında değerlendirilebilir. Ki bugün günü itibariyle de doğal afet, deprem anında alternatif veya en hızlı ulaşım şekli değil, zaman zaman tek ulaşım şekli olabiliyor bu bölgelere. Yine pandemi döneminde yaşadık, soğuk havalı ısı şartlı aşı taşımalarında da yine birinci derece taşıma hava kargoyla yapıldı. Çin'den de Avrupa'dan da buraya gelen bütün aşılar hava yollarıyla geldi. Deprem zamanında biz de Adana üzerinden servis sağladık bu bölgeye hep. Dolayısıyla hani hiç olmasın diyemeyeceğiniz, hadi değiştirelim diyebileceğimiz bir şey değil. Dengeyle zaman içinde olacak bir şey. Tabii ki 2050 için IATA'nın da sıfır emisyonla geçeceği bir sistem, en azından böyle bir hedefi var. Bu çalışmayı bugün yaptığımız Loji TV Kongresi'ni, yani bu haftaki kongreyi çok değerli buluyorum. 2050 yılında o gün geldiğimiz noktada dönüp bakıldığında çok önemli bir envanter bu da aynı şekilde. 2024'te lojistikçiler ne konuşmuşlar? Hani 2050'de bu yapıldı da nereden gelmişler, ne düşünmüşler açısından ya da yapamadıksa o zaman neler konuşulmuş ama bakın ne kadarını yapmışlar ya da yapamamışlar diye. Bence çok değerli bir evrak bırakıyoruz şu anda tarihe. Diğer bir husus da sürdürülebilirlikle ilgili insan faktörü, yani bizim sosyal faktör dediğimiz, Birleşmiş Milletler'in sosyal faktör dediği değer. Bu insan faktöründe de genç nesillerin yetiştirilmesi, birçok konuşmacı değindi zaten. Ama bu da bizim sürdürülebilirliğimizin ana kaynaklarından bir tanesi. Ben 10 senedir üniversitede hava kargo dersi veriyorum. Bugüne kadar da ders verdiğim üniversitelerde sürdürülebilirlik adı altında bir ders görmedim. Birçok ders var, bahsediliyor belki yakından yönetiminde, lojistik bölümü altındaki dersler için konuşuyorum.
Ama sürdürülebilirlik bence başlı başına ders olarak yeni nesillere, yeni yetişen lojistikçilere alttan verilmeli ki onlar da benim gibi son saniyede, son 2 senede dernekler vasıtasıyla tanışmasınlar böyle şeylerle. Altta ham maddelerinde olsun şeklinde düşünüyorum. Deminki şeyle ilgili de refah ve çevre faktörüyle ilgili de şöyle bir bilgi paylaşmak istiyorum. Hava taşıyıcıları her yıl 6,8 trilyon dolar mal değerinde mal taşıyor. Bu da değer olarak küresel ticaretin %35'i net olarak. Hava kargo yüklerinin çeşitliliğini örnek olarak tipik bir 24 saatlik sürede uluslararası hava kargo 80 bin ton çiçek, 140 bin ton kargo, 200 yarış atı ve 1.1 milyon akıllı telefon taşıyor. Şimdi bu kadar önemli bir değeri ama bunun dışında da yine emisyon kısmına geldiğimde de hava kargo operatörlerinin emisyonları toplam ticari havacılık küresel emisyonunun %19'unu oluşturuyor. Demin bahsettiğiniz gibi bunun tamamı kargo taşıması değil tabii aslında. Operasyon türüne göre dağılımı %11'i ana kargo operasyonundan, geri kalan bakiyenin %8'i özel yük charterlarından ve kalanı da yani %81'i de yolcu operasyonlarından geliyor. Dolayısıyla havacılığın, hava taşımacılığının emisyonu değerlendirilirken ah bu kargo şirketleri değil de biz de ne kadar geziyorsak, uçak kullanıyorsak aynı şekilde bu emisyondan, bu zarardan hepimiz sorumlu oluyoruz yaptığımız seyahatler vasıtasıyla bile. IATA'nın programlarından bahsetmek istiyorum çevreyle ilgili. Dediğim gibi onlar 3 etapta inceliyorlar. İnsan eğitimi konusunda, sektöre yeni yetişecek insanlar konusunda yaptıkları çalışmada sadece sektörel bilgiler değil, aynı zamanda işte çeşitlilik, özellik, dağılım. Havacılık sektöründe sadece %20 kadın çalışıyor. Pilotajda sadece %10 kadın çalışıyor. IATA'nın bu konudaki de bir çalışması var. Bu da bizim sürdürülebilirliğimiz için son derece önemli. Biz dernek olarak da CILT Vilat kolu olarak da özellikle Türkiye'de %10 kadın istihdamını sektörümüzde görünce bizim için bir ana konu haline geldi. Bunu nasıl arttırırız, nasıl yükseltebiliriz diye çalışmalarımız devam ediyor. Bir de IATA'nın bir başka programı var. 25 by 2025 diye muhtemelen duymuşsunuzdur. Bunu bir bütün olarak ele almışlar ve sadece cinsiyet dengesini değiştirmek şeklinde değil, aynı zamanda emisyonu, sıfır emisyona geçilmesi, işte eğitimlerin tamamlanması ve bu bilincin yerleştirilmesi şeklinde sadece bunlar için 34 tane ayrı kurs açılmış durumda sürdürülebilirlik konusunda ve bunların hepsi de işte 36 saat, 4 hafta diplomalı kurslar.
Hepimiz farkındayız neler oluyor, neler yapabiliriz, hangi koldan nasıl ilerleyebiliriz? Yine böyle bir araya gelerek bir fark yaratabileceğimizi düşünüyoruz. Şimdi bu kadar.
Harika Ahu Hanım. Çok çok teşekkürler.
Rica ederim.
Söyledikleriniz çerçevesinde gerçekten daha önceki konuşmacılar da vurguladılar ama siz daha çerçeveyi IATA'nın da uygulamaları içerisinde net çizdiniz. Konu sadece çevre ve iklim değişikliği değil. Yani sürdürülebilirlik aslında çevreye ve iklime zarar vermemek amacıyla hem ekonomik hem de toplumsal yaşamımızda, değil mi, birçok alanda değişiklik yapmamız gerekiyor ve bu hem eğitimi, bir tarafta cinsiyet eşitliğinden tutun, fırsat eşitliğinden tutun, şeye kadar, yönetişimsel konulara kadar birçok alanı kapsıyor. Bu bir aslında bakış açısı, bir paradigma gibi görüyorum. O açıdan da özellikle IATA ile ilgili verdiğiniz örnek umarım bütün dinleyicilerimize güzel bir şey olmuştur, ufuk açmıştır. Sizin de söylediğiniz uygulamalar içerisinde ben de bir eklemede bulunayım. Mesela Sustainable Air Fuel diye geçer, SAF. Yani SAF sektörde, havacılık sektöründe uygulaması, kullanılması başlanan ve havacılık sektörünün sürdürülebilirlik çerçevesinde, karbon ayak izi çerçevesinde bu olumsuz etkilerini azaltma yönünde kullanmak için seçtiği tümüyle dönüştürülmüş enerji maddelerinden oluşan ve dolayısıyla karbon ayak izi de çok çok düşük olan bir yakıt, uçak yakıtı. Ancak bu uçak yakıtının şu anki rafineri kapasitesi havacılık tüketiminin ihtiyacının %1'i bile değil. Yani bir taraftan rafinerilerin buna büyük bir yatırım yapması lazım. Bu arada bu yatırımların yapılması belki 10 yıllık, 20 yıllık bir süreç, sonuçlar alınması. Acaba bu süreçte işte hidrojen bazlı çok daha temiz enerjiye geçecek teknolojiler havacılıkta da kullanılabilir mi? Mesela böyle bir yönü var. Dolayısıyla gerçekten havacılık ve sürdürülebilirlik dediğimizde havacılık hep hızla ilgilidir ya lojistikte ve taşımacılıkta, galiba sürdürülebilirlik dediğimizde de en hızlı karar verilmesi gereken ve en çok birçok açıdan zorlanan yönüne işaret ediyor. Siz de vermiş olduğunuz bilgilerle hepimizi aydınlattınız. Çok çok teşekkür ediyorum Ahu Hanım, zamanınız için, katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Şeref duydum.
Sağ olun.
Sağ olun.